Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft çekeceğiz. Bu arada Minecraft e, nasıl oynar videosunu da izlemeyi unutmayın. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız e, pek olmadığı için on like istiyorum. on like'e on like'e bu serinin devamı gelecek. Vallahi diyorum bu arada. Çünkü e, bazı YouTuber'lar e, e, bin like gelsin, e, bin like gelsin, e, so, so, e, sonra başta şunu yapacağım, bunu yapacağım diyorlar. Ama yapmıyorlar. Ama ben vallahi diyorum. Vallahi de diyorum. Sözümden de çıkmıyorum. Yemin ediyorum. E, o, on like gelirse bu video, e, bu videonun ikincisi çıkacak. O zaman oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, gene PlayStation üçte oynuyoruz. PlayStation'ı kuracağım da. Şu tuşa bastım mı kurulacak yani. Bakın. Bir diye ses geldi ya. İyi, o zaman ben e, ekranı geçip devam edelim. Evet arkadaşlar, PlayStation'ı kurup geldim. Arkadaşlar şu an PlayStation üçteyiz. Vallahi diyorum, kumandası da burada. O zaman arkadaşlar kendi hesabıma gidin. Bu arada bu eski hesabımız. Bu da Aykan, kardeşimin hesabı. Bu da benim hesabım. Önder Pro Y T yani. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Burada oyunlarımız var. Arkadaşlar bende ne var ne var. Mesela e, bende P E S var. Farming Simulator var. Zaten bugün oynayacağımız konuda Minecraft var. Grand Theft Auto da var. Şunu hiç oynamıyorum. Sileceğim yakında. E, D M D Spider-Man de var. Bu oyunu da çok oynuyorum. Infamous'u da seviyorum. Ve bugünkü konumuz olan Minecraft'ı. Başlat tuşu. Yallah. Aa, oyun başladı. Oyun açılınca ben gelirim. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Hemen şuradan açılsın diye oyunumuz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu... Allah! Arkadaşlar siz de sesi duydunuz mu? Videoma biri geldi. Neyse arkadaşlar, biz şuradan sağ kalmayı seçelim. Şuradan hızlıca şeyi seçeceğim. Envanteri koru. Tamam arkadaşlar. Oyun açılsın, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunum açıldı. Ben burada da ben varım. Karakterim nasıl ama şükür şükür. İyi arkadaşlar. Şimdi oyuna ilk önce nasıl başlanır? Tabii ki on kırk. Herkes zaten böyle yapıyor değil mi arkadaşlar? Yani yapmayan yoktur. Hemen kıralım şunları. İnşallah gigabyte yeter değil mi? Gigabyte yetmezse video bitti. Neyse. Hoppa. Arkadaşlar ben oturduğum soldu. Hemen buradan alalım.
Hop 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 hop. Üç tane olsun yeter. Evet arkadaşlar. İşte üretim masamız. Bununla her şeyi yapabiliriz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz başlayalım. Koy. Arkadaşlar sadece kasma yapmamız yeter. Şimdi şunları koy. Buna. Hoppa. Al şunu. Abi. Kıralım şunu. Yere kasma ve kıracak olursun. Arkadaşlar ben bir taş bulup geleyim. Sizi daha fazla canınız. Evet arkadaşlar geldim. E, şimdi hemen bunları kazıyoruz. Arkadaşlar bir sekiz tane olsa yeter. Ya da on altı olsa yeter. Hemen birkaç tane daha kırıp kırayım. Kır, kır. Hoppa. Hop, zaten on altı tane toplamak üzereyiz. Hoppa. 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 Şurayı da kazalım sonra. Hop, bam. Boink, bam. Arkadaşlar sese baksanıza. Evet arkadaşlar yirmi tane topladık. Hemen şunları kendimize güzel bir kılıç yapalım. Arkadaşlar hop. Hoppa. Ve taş kılıcımız. Ben bütün her şeyi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar taş, taş eşyaları yaptık. Şimdi arkadaşlar şu crafting table'ı al. Lan ben niye aldım? Lan ben fırın yapmayı unuttum. Bitti dışında, dur onu yapayım. Ee, evet. Tamam. Minecraft oynayışım çok zor ya. Çok zor Minecraft oynuyorum biliyor musunuz? PlayStation üçte biraz oynamak zor. Neyse arkadaşlar. Biz şunları alalım ve maceraya çıkalım biraz. Arkadaşlar biraz maden kasmamız gerekiyor. Şimdi sıra amacımız demir bulmakta. Değil mi? Arkadaşlar. Aha herhalde bir maden bulduk. Çok iyi. Çok ama çok şanslıyız diyeceğim de hemen şurada demir var. Ee, arkadaşlar biz şey niye yapmadık? Ee, arkadaşlar ben bir, e, ben bir sorunu bulup gittim. Evet arkadaşlar e, neredeyse çözemedim ama biz şu demirleri alalım. Arkadaşlar yanında ne, ne kadar bulduk ya. Arkadaşlar dört tane şeyim kalmış, onu da alayım bari.
Hoplam. İnşallah yeter o. Ana! Arkadaşlar ben hemen Nether'a gidebiliriz. Haberiniz olsun. Hop. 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 Anam yetişmedi. Ama alırım ben. Hopla. Anam! Au! Sinir oldum. Neredeydi geldim? Ana elma. İyi, sıkıntı yok. Arkadaşlar kamu spotu. Her yere ağaç. Neyse. Ben nereden gitmiştim? Aa, Dream Ee, bura değil herhalde. Geç. Ha, neredeydi ben gittim? Ha şuraydı. Arkadaşlar biz oraya gidelim. Gidek gidek. Arkadaşlar ben maden bul... Aa, maden bulmaya da gerek kalmadı aslında. Dur. Ben bir demir alıp geliyorum. Arkadaşlar. Sinirim öyle geldi ki. Sinirim öyle geldi ki. Oyunu bırakacağım resmen. Arkadaşlar, arkadaşlar Creeper az önce beni patlattı tam kalacakken. Hatta video başlayacaktım lan lan. Şeyim öyle geldi ki video çekmek bile istemiyorum. Ama çekmem lazım. Başladık mı? Başladık. İyi. O zaman ben şu demirleri tekrar toplayıp sinirlerime hakim olmam lazım. Tamam. O zaman demirleri alayım ben. Görüşürüz. Arkadaşlar neredeyse yarım saattir yarım saattir demir arıyor. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Bir tane de yere düşmüş. Niye acaba? Ama biz kalalım. Wow. Ne kadar varmış ya. İyiymiş iyi. Arkadaşlar ben bunların hepsini toplayıp geliyorum. Arkadaşlar ne, neredeyse hepsi yirmi yedi tane etti. Arkadaşlar bu şansa bakın ya. Neyse arkadaşlar. Ee, benim yakacak tahtam yok. Arkadaşlar ben bir ben bir yakacak tahta bulup geleyim. Evet arkadaşlar buldum ben. Bir dakika kamera düzgün değilmiş. Arkadaşlar geliyorum. Heh, arkadaşlar şimdi geldim. Arkadaşlar ben yeteri kadar odun bulduğumu düşünüyorum. otuz altı tane. Neredeyse yetiyor da bile. Yani envanterimizi açtık. Hemen buradan açacağız. Yine şuradan da atacağız. Yine bunlar pişe dursun bakalım. Arkadaşlar ee, arkadaşlar bunlar pişene kadar biz de bir yere bakalım. Hmm.
Arkadaşlar siz sıkılırsınız belki. Arkadaşlar siz de benim gördüğümü de istiyorsunuz. Allah. Gel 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 gel. Yallah. Gel buraya, gel buraya. Aa. Ana arkadaşlar. Ya bu da, ya bu da. What? Evet çimen farklı, evet çimen farklı. Arkadaşlar yeni biyoma mı girdik ya? Şu üçü farklı gibi duruyor arkadaşlar. Neyse benim kafam gitti. Anam. La ben olacağım. Dur. Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben ölüyorum. Ölünce de gelirim artık. Arkadaşlar fark ettiyseniz e, çok, e, çok yavaş doluyor. E, arkadaşlar ben bir dur, e, ben şey yapıp öyle geleyim. Evet arkadaşlar dem-, e, demirlerimiz pişti. Bence biz bir e, e, şey zırh yapmayı ne dersiniz? Bence yapalım. Bence yapalım. Kardeş ben diyorum. Şöyle kendimize güzel bir zırh hazırlayalım. Şunu da yaptık. Şimdi sıra bacaklarda. Bakalım. üç. Sağ ol kardeş. Bunları da şey yapacağız. Tabii clutchlar için. Değil mi arkadaşlar? Clutchları herkes bilir. Şimdi bunları hemen giyelim arkadaşlar. Oo. Bakalım bayağı bir karizma diyoruz bence. Ne dersiniz? İyi. İyi arkadaşlar. O zaman bir şu sütü dolduralım. Süt diyorum pardon. Ee, suyu dolduralım sonra geleyim.